Merhaba arkadaşlar. Saat sabah 4.30. Ben bir fırıncıyım. Sabah insanlara taze ekmek lazım. Bu yüzden şimdi ekmek pişireceğim. Herkes uyurken biz fırıncılar erkenden kalkıp ekmek pişiririz. Şimdi fırını yakalım ve hamur yoğuralım. İşte odunları ateşledim. Taş fırın ısınmaya başlasın. Ekmek yapmak için malzemeler. İşte malzemeler. Un, su, biraz tuz ve maya. Bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Şimdi biraz beklemesi gerekiyor. Hamurun kabarması gerek. Evet. Hamur yeterince kabardı. Şimdi ekmekleri şekillendirip fırında pişirelim. Ekmeğin pişmesi için çok beklemeye gerek yok. 5 dakika yeterli olur. Hemen bakalım. Bunlar tekli beyaz ekmek. Şimdi çiftli beyaz ekmek yapalım. Bunlar biraz daha büyük oluyor. Bunları da pişirelim. Bunlar da pişti.
Gidip marketi açmalıyım. O fırıncı Ayşe çalışıyor. Günaydın.
Günaydın tavşancık.
Dünkü sipariş verdiğim çok tahılları unutmadın değil mi?
Hayır hayır, şimdi tahıllı ekmekleri yapıyorum.
Tamam.
Bu karışık tahılını hamurla karıştıralım. Güzelce yoğuralım. Şimdi ekmek şekli verip tekrar pişirelim. Doğru taş fırına. Çeşit çeşit bir sürü ekmek yaptım. Şimdi onları marketlere dağıtma vakti. Kamyonete yükleyelim.
Marketin içini güzelce temizledim. Müşterilerim gelmeden bu sebze ve meyveleri de buraya yerleştirelim. Havuç, elmaları koydum. Çilek. Ha, ekmekler geldi.
Bu senin için çikolata kulak tavşan.
Teşekkür ederim. Şimdi ekmekleri de şuradaki tezgahıma yerleştireyim. Karışık tahıllı ekmek, tekli beyaz ekmek, çiftli beyaz ekmek. <laughs>
Bütün ekmekleri dağıttım. Artık pasta ve tatlı siparişlerine geçebilirim. Görüşürüz arkadaşlar.